Kısa Dalga'dan herkese merhaba. Bugün beş Ağustos Cuma. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin öne çıkan gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga Bülten başlıyor. Yedi İklim Yayın Evi'nin deneme sınavı kitapçığındaki soruların büyük bölümünün seçenekler dahi değiştirilmeden otuz bir Temmuz'da yapılan K P S S'de sorulduğu ortaya çıkmıştı. Ö S Y M'nin yeni başkanı Bayram Ali Ersoy dün sınavın iptal edildiğini açıkladı. Ersoy'un açıklamasına göre altı yedi Ağustos ve on dört Ağustos'ta yapılması planlanan oturumlar da ertelendi. Ersoy yeni takvimin en kısa sürede paylaşılacağını belirtirken bu talihsiz süreçten dolayı tüm adaylardan özür diliyoruz dedi. Skandalla ilgili soruşturmalar da sürüyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı yedi İklim Yayın Evi'nde polisin yaptığı aramada soru kitapçıklarına ve dijital materyallere el konulduğunu açıkladı. Skandalla ilgili YÖK ve Ö S Y M'de ayrı ayrı soruşturmalar yürütürken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla harekete geçen Devlet Denetleme Kurulu müfettişleri de inceleme yapıyor. Kurulun araştırma sırasında adı ve yeri henüz gizli tutulan bir dershaneye ulaştığı belirtildi. T yirmi dördün haberine göre aynı dershanede eğitim alan öğrencilerden yirmi birinin K P S S'deki yanıtlarının birebir aynı olduğu belirlendi. Habere göre dershanenin devlet kurumlarında mensupları bulunan bir tarikatla bağlantısının bulunduğu öne sürüldü. Yeni İklim Yayıncılığın sahibi Münir Çelik ise yaptığı açıklamada ben mi Ö S Y M'den soru almışım, Ö S Y M mi bizden almış, siz takdir edin. Asıl mağdur olan biziz, Ö S Y M soruları özensiz hazırlamış dedi. Yüksek Askeri Şura dün toplandı. Alınan kararları Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın açıkladı. Kararlara göre Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanları değişti. Donanma Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu Deniz Kuvvetleri Komutanı oldu. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na ise Muharip Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Gülan atandı. Yüksek Askeri Şura sürerken resmi gazetenin mükerrer sayısı yayınlandı. Bir kararname değişikliğiyle Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler'in dört yıllık görev süresinin birer yıllık sürelerle uzatılabileceği düzenlemesi getirildi. Bu değişikliğin ardından Güler'in yaş haddi ve görev süresi bir yıl uzatıldı. Helalleşme buluşması kapsamında Roboski'ye giden C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, bu olayı aydınlatacağıma dair söz vermek için buraya geldim. Olay aydınlatıldıktan sonra ancak helalleşme olabilir dedi. K P S S'nin iptaline ilişkin soruya da yanıt veren C H P lideri şunları söyledi. Devlette çok büyük bir çürümenin olduğunu biliyorum. Ben boşuna M E B'in kapısına dayanmadım. Çürüyen yapıyı düzeltmemiz lazım. K P S S'ye girip hakkı elinden alınan gencecik pırıl pırıl evlatlarımızın hakkını ve hukukunu korumak zorundayız.
Ankara'da cemevlerine saldırı soruşturmasında üç şüpheli tutuklama talebiyle hakimliğe sevk edildi. Bir kişi tutuklandı, ikisi ise ev hapsine alındı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu saldırılarla ilgili şu değerlendirmeyi yaptı. on yıldır Ankara'da yaşıyorum ama bu üç adrese bir saatte gidemem. Nasıl oluyor da bu İzmir'den Eskişehir'e geçiyor ve Ankara'ya geçip bunu yapıyor? Bu eski Türkiye'nin ayak izleri. Soruşturma devam ediyor ve biz buradaki çapağı bulacağız. Resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanı kararıyla üç yeni fakülte kuruldu. Öte yandan bir fakülte ve bir yüksekokul da kapatıldı. Kararla birlikte Boğaziçi Üniversitesi'nin Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu kapatıldı. Kapatılan diğer fakülte ise Yeditepe Üniversitesi'nin Ticari Bilimler Fakültesi oldu. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı koronavirüs verilerine göre son yedi gün içinde üç yüz altmış beş bin dört yüz yirmi dört kişinin testi pozitif çıktı. Covid on dokuz nedeniyle yüz elli yedi kişi hayatını kaybetti. Pandeminin başından beri Türkiye'deki toplam vaka sayısı on beş milyon sekiz yüz seksen dokuz bin dört yüz doksan beşe ulaştı. Toplam ölüm sayısı ise doksan dokuz bin üç yüz kırk bir olarak açıklandı. Bu arada Bilim Kurulu üyesi ve Ankara Şehir Hastanesi Covid on dokuz yoğun bakım sorumlusu Profesör Doktor Sema Turan, geçtiğimiz haftaya göre yoğun bakım yatak ve servis yatak sayımızı yüzde otuz oranında arttırdık dedi. Sırada ekonomi haberleri var. Merkez Bankası yayınladığı raporda Temmuz ayında yıllık yüzde yetmiş dokuz nokta altı ile yirmi dört yılın zirvesine çıkan enflasyondaki artışa en belirgin katkının temel mal ve hizmet gruplarından geldiğini belirtti. Amerika merkezli Yatırım Bankası J P Morgan, Türkiye'deki enflasyonun seyrine ilişkin bir bilgi notu yayınladı. TÜİK'in Temmuz ayı enflasyon rakamlarının ardından yayınlanan notta yıl sonu için yüzde altmış üç nokta bir enflasyon beklentisi korundu. Notta ayrıca tahmine yönelik risklerin yukarı yönlü olduğuna dikkat çekildi. Et ve Süt Kurumu'nun mağazalarında satılan koyun, kuzu toklu etinde yüzde yirmi beşe varan indirim yapıldı. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle bültenimize devam ediyoruz. A B D Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi'nin Tayvan'a yaptığı ziyaretin yankıları sürüyor. Çin ordusu Tayvan yakınlarında hava ve deniz tatbikatları ve füze denemeleri yapacağını açıkladı. B B C Türkçe'nin haberine göre Tayvan şimdiye kadar Çin'e ait yirmi yedi savaş uçağının hava sahasına girdiğini açıkladı. Kanada, Fransa, Almanya, İtalya, Japonya, İngiltere ve A B D'den oluşan G yedi ülkelerinin Dışişleri Bakanları Çin'in tutumuna karşı ortak bir bildiri yayınladı. Bildiride ülkelerimizdeki parlamenterlerin uluslararası olarak seyahat etmesi normal ve rutindir denildi.
A B D Senatosu, Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğine onay verilmesini öngören tasarıyı kabul etti. A B D Başkanı Joe Biden oylamayı tarihi bir oylama olarak niteledi. İsveç ve Finlandiya'nın üyeliği için NATO'nun otuz üyesinin onayı gerekiyor. İki ülkenin adaylığı üyeliğe başvurduklarından bu yana geçen üç ay içinde NATO üyelerinin yarısından fazlasının onayını almış durumda. İki ülkenin ittifaka hızla üye olmasına yönelik süreç, Rusya'nın Ukrayna işgaline karşı bir yanıt olarak da yorumlanıyor. Fransa'da da Senato'nun ardından Ulusal Meclis'te İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik protokolünü içeren yasa tasarısını önceki gün kabul etmişti. Taliban, El-Kaide lideri Zevahiri'nin Kabil'de öldürüldüğüne dair Amerika'dan yapılan açıklamayı soruşturduklarını duyurdu. Zevahiri'nin öldürülmesi, Usame Bin Laden'in öldürülmesinden bu yana El-Kaide'ye yönelik en büyük darbe olarak değerlendirildi. Koronavirüs vakalarındaki artış dünyanın da gündeminde. Almanya hükümetinin yasa taslağında taze aşılı kavramına yer verildi. Ekim'de yürürlüğe girmesi öngörülen yasada aşılılara yönelik muafiyetlerden yararlanabilmek için son doz üzerinden üç ay geçmemiş olması gerekiyor. Bu arada A B D Başkanı Joe Biden'ın kovid on dokuz testi yine pozitif çıktı. yirmi bir Temmuz'da Biden'a yapılan test pozitif çıkmıştı. yirmi yedi Temmuz'da yapılan iki testin de negatif çıktığı duyurulmuştu. Biden'ın karantinası da sona erdirilmişti. otuz Temmuz'da Biden'a yapılan kovid on dokuz testi yeniden pozitife dönüştü. Dünyanın farklı bölgelerinden hemen her gün iklim krizine bağlı kötü haberler geliyor. Son olarak Hollanda hükümeti Temmuz ayının ortasından bu yana ülkede su kıtlığı yaşandığını duyurdu. Hollanda'da su dağıtım planı devreye sokuldu. Buna göre belirli kriterler göz önünde bulundurularak temiz suyun öncelikli yerlere dağıtılacağı ifade edildi. İsrailli bilim insanları dünyanın ilk yapay embriyolarını üretti. Sperm, yumurta ve döllenmeye ihtiyaç duymayan yumurtalar çığır açıcı bir gelişme olarak nitelendirildi. Ancak bilim insanları sentetik embriyoların etik yönünde tartışmaya açılması gerektiğini düşünüyor. Bu tür araştırmaların nasıl kullanılacağı ve kontrol edileceği konusunda yasal ve etik bir çerçeve çizilmesi gerektiği belirtiliyor. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Profesör Doktor İlhan Uzgel ve Doktor Mühtan Sağlam'ın hazırladığı Dünya Gündeminde bu hafta Pelosi'nin Tayvan gezisi ele alınıyor. Uzgel ve Sağlam, A B D ile Çin arasındaki mücadelenin Asya Pasifik'e yansımalarını ve nedenlerini masaya yatırıyor. Dünya gündemini kısa dalga nokta net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilir, YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.